Bu vesileyle de biliyorsunuz bu yakınlarda efendim vize ile de ilgili mesele 3 aya çıkartıldı. Yeni bir anlaşma imzalanıldı ve ben şahidim ki bu süreçte sizlerin çok ciddi katkılarınız var ve siz Dostluk Grubu Başkanı olduğunuz dönemlerde dahi bu sürecin ileriye götürülmesinde büyük bir katkılar ortaya koydunuz.
Tabii. Tabii.
Ve düşündüğüm o ki zaten siz de çok sevinmişsinizdir. Hepimiz çok sevindik. Bu noktada da düşüncelerinizi alalım efendim.
Tabii. Şimdi vize konusu gerçekten çok önemli. Biz değişik vesilelerle her Azerbaycan'a geldiğimiz zaman Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Aliyev'le de görüştüğümüzde, diğer yetkililerle de görüştüğümüz zaman hep vize konusunu konuşuyorduk ve vize konusuyla ilgili birazcık sabırlı olması gerektiğini ve çözüleceğini ifade ediyorlardı. Nitekim çözüldü. Ya bundan da hakikaten çok mutluyuz. Vize maalesef bizim aramızdaki o sürekli artırmak istediğimiz şeyler, gidiş gelişlere biraz mani durum teşkil ediyordu. Ama şimdi önce 30 güne, şimdi 90 güne çıktı. Hakikaten bu çok çok önemli. Ben şöyle diyorum, Türkiye ve Azerbaycan arasında, yani daha doğrusu bir ülke ile bir başka ülke arasında 3 ayrı katmanda ilişki var. Bir tanesi en üst düzeydeki devlet adamları arasındaki ilişki, orta katmanda bürokrasi ve ticaretteki ilişki, alt katmanda da halk arasındaki ilişki. Şimdi Türkiye ile Azerbaycan arasında hakikaten en üst düzeyde Sayın İlham Aliyev, şimdi Türkiye ile Azerbaycan arasında hakikaten en üst düzeyde Sayın İlham Aliyev ile Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında hiçbir iki ülkeye nasip olmayacak kadar sıcak bir ilişki var. Bunu herkes, bütün dünya alem biliyor zaten. Farklı şekillerde Cumhurbaşkanlarımız da bunu gösteriyorlar. Orta kademede dolayısıyla o devlet adamlarına bağlı ilişki çerçevesinde ticaretin ve bürokrasinin birbirine yakınlaşması noktasında adım atılıyor. Halk arasındaki ilişki de çok çok iyi. Ama birbiriyle bağlantı noktasında işte vize olduğu zaman, yani bir kapıyı çaldığınız zaman, tıklattığınız zaman o kapının açılması gerekiyor değil mi? Yani o kapı açılmaz ve sizden farklı şeyler istenirse o zaman o kapı tıklattığınız zaman açılmıyorsa bir müddet sonra Kapıyı tıklattığı zaman tık diye açılmasına yol açacak. Aramızdaki özellikle halk bazındaki gidiş gelişlerin ve ticaret hacmini artıracak iş adamları gidiş gelişlerinin çok artacağını düşünüyorum. Ben Türkiye ve Azerbaycan'ın hem kültürel yakınlaşmasına hem de ticari anlamda ilişkilerin gelişmesine vesile olacağını düşünüyorum. O yüzden hem Sayın Erdoğan'a hem Sayın Aliyev'e hakikaten çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet Sayın Hocam, çok teşekkür ederim. Bu noktada tabii sizin söyledikleriniz çok kıymetli ve değerli vurgularda bulundunuz efendim. Bu süreç de çözüldü ve aynı zamanda ben düşünüyorum ki inşallah bu koronavirüs süreci bittikten sonra turizm alanındaki gidiş gelişler de daha da genişleyecektir.
Tabii, tabii.
Ve tabii bunlar çok önemli noktalar ve biliyorum önceden de biz konuştuk. Sizin zamanınız da çok kısıtlıydı. Bir 20-25 dakikanızı alalım dedik. Onun için ben son soruma geçmek istiyorum Sayın Hocam.
Evet. Buyurun, buyurun.
Artık Azerbaycan'dan dostluk madalyası alan yani insanların sayısı belli bir sayıda insanlar vardır ve hakikaten de o dostluk madalyasını alan insanların hepsinin bu sürece, bu ilişkilerin altının doldurulmasına ciddi katkıları vardır efendim.
Estağfurullah.
Ve açıkçası ben o dostluk madalyasını alan bir insan gibi sizin teessüratlarınızı dinlemek isterim. Hani nasıl bir histir? Siz duyduğunuzdaki Azerbaycan Cumhurbaşkanı tarafından madalyayla ödüllendirildiniz. Nasıl bir hisler yaşadınız? Nasıl bir algı oluştu sizin düşüncelerinizde efendim?
Ya şimdi şöyle, ben yaşadığım hisleri ifade ettim. İnsan sonuçta bir şey yapınca onur olmak istiyor. Ben mecliste sık sık Azerbaycan konusu gündeme gelir. Her gündeme geldiği zaman da gözler beni arar. Bundan 3 yıl kadar önce bir milletvekilimiz dedi ki, ya hocam dedi, bu Azerbaycan konusu her gündeme geldiği zaman hep dedi akla siz geliyorsun. Sebebi nedir dedi. Dedim ya sebebi şu dedim. Ben bunu veciz bir şekilde ifade etmem gerekirse kendi prensibimi söyleyeyim dedim. Hangi işin bir ucundan tutsak o iş bizi eder kendine tutsak dedim. Bu ama Azerbaycan konusu benim için gönüllü bir tutsaklık dedim. Yani ben bunu aşkla yapıyorum. Hakikaten hem Azerbaycan'da hem Türkiye'de bunu insanlar hep bunu söylüyorlardı. Şöyle ben tabii duygularımı ifade etmekten yani kelimeler yetersiz. Ama şunu söyleyeyim. O kadar çok telefon, mesaj, tweet, Facebook, Instagram'dan mesajlar geldi ki herkesin ortak kanaati ya hocam siz bunu hak ettiniz diye. En önemli şey ne biliyor musunuz? Bir ödülü almak değil, o ödüle sizi layık görüldüğünüz zaman hakikaten sizin onu hak ettiğinizi ifade etmektir. Hani bunun ben çok böyle şeysiz ne derler, yani sadece onur etmek adına verilmiş bir ödül olduğunu düşünmüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Aliyev'e çok teşekkür ediyorum. Sayın Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Beni iki dönem Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı yaptı. Zaten ben Dostluk Grubu Başkanı iken başka hiç kimse Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanlığı'nı düşünmedi. Dedi ki hocam siz varken zaten dedi zaten size verirler. Yani bu doğal bir şey. Şimdi bu düşünce çok önemli. Yani onun ötesinde herkes bir şey alabilir. Yani çalışıp hak edip ondan sonra da o hak ettiğiniz ödüle kavuşmanız çok önemli. Bu böyle bir ödül olmasa şey olur muydu? Yani bir eksiklik olur muydu düşüncelerimde? Hayır, hiçbir eksiklik olmazdı. Yani ben dün tweet de attım. Türkiye ve Azerbaycan'a hizmet etmek şereflerin en üstüdür diye ifade ettim. Hatta zaman zaman Azerbaycan'a gittiğim zaman şeyler oluyordu. Ya hocam sizi Azerbaycan tarafına oturtmamız lazım falan. Ben de diyordum ki ben Azerbaycan'dayken Türkiye'nin, Türkiye'deyken Azerbaycan'ın temsilcisi falan diye söylüyordum. Hatta bir milletvekili arkadaşla bir şeye gittik. Azerbaycan'a gittik. Çok önemli partimizde önemli bir görevde olan bir milletvekilimiz. İzmir milletvekilimiz. Bana dedi ki hocam beni dedi sürekli Petkimciler zorluyor dedi şeyler bu Star Rafinerisi ile ilgili Ali Ağa'dan. Ya sen Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı olsan ben dedi ama senin halini görünce sen dedi orada şey gibi büyükelçi gibisin falan dedi. Zaten hepimiz bir elçiyiz yani. İlla büyükelçi olmak gerekmiyor. Hepimiz Türkiye ve Azerbaycan elçisiyiz. Nereye gitsek, bakın iki tane önemli örnekten bahsedeyim.
Buyurunuz hocam.
Konuşmam. Malumunuz en üst düzeydeki ilişkilerden bahsetmiştik. Bir ara bu Ermenistan Kars sınır kapısının açılması ile ilgili bir takım spekülasyonlar yapıldığı zaman Cumhurbaşkanımız aynen şunu söyledi. Dedi ki Dağlık Karabağ sadece Azerbaycan için değil bizim için de kanayan bir yaradır. Dağlık Karabağ işgali sona ermeden bu kapı açılmaz dedi. Konu kapandı. Prag'da Türkiye'nin olmadığı bir oturumda Türkiye aleyhine konuşmalar yapılınca, Türkiye'yi suçlayıcı konuşmalar yapılınca Sayın İlham Aliyev ayağa kalktı. Dedi ki burada Türkiye yoksa ben varım dedi. Benim olduğum yerde Türkiye'nin aleyhine konuşamazsınız. Şimdi bakınız, yani illa bir ödül, illa bir madalya, illa bir şeyin olması, nişanlı olması gerekmez. Yani kalplerdeki sevgi çok çok önemli. İnsanların ölene kadar bayrak, toprak, vatan, ezan için çalışması gerektiğine inanan birisiyim. Dolayısıyla bizim de ölene kadar madalyamız olsun olmasın, nişanımız olsun olmasın, gittiğimiz her yerde Türkiye ve Azerbaycan bayraklarını yukarıya doğru, daha yukarıya doğru çıkartmak ve daha sonra bizden sonraki geleceklerde o bayrağı yukarıda teslim edip sen de daha yukarıya götür demek en önemli görevdir diye düşünüyorum. Tabii ki bütün bu düşüncelerin bir madalyayla, bir nişanla, Azerbaycan'ın en büyük devlet nişanıyla ödüllendirilmiş olması da benim için fevkalade anlamlı olduğu, hayatımın en değerli ödüllerinden birisi olduğunu ifade etmek istiyorum sizin vasıtanızla.
Evet Sayın Hocam, çok teşekkür ederim ama bizim rejide oturan arkadaşlar diyorlar ki efendim herhalde internetle de sıkıntılı olarak ilk biz bu yayına başladığımızda biraz seslerde kırılmalar olmuş ve aynı zamanda yayında da belli bir aksama olmuş. Onun için ben biraz da zamanımız var. Size söz verdiğimiz zamandan bir 5-7 dakika var. Onun için ben istirham edeceğim efendim. Ceyhan, Bakü, Tbilisi, Ceyhan ve Ceyhan'dan Bakü'ye sorum üzerine düşüncelerinizi bir tekrar etmenizi dileyeceğim.
Buyurun.
Belki bir ilavelerde de bulunursunuz o noktada. İzleyenlerimiz de bunu kaybetmiş olmasınlar.
Ben şimdi şöyle tekrar edeyim. Ben Ceyhan doğumlu birisiyim. Bakü Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ne gittiğiniz zaman bir kabartma harita görürsünüz. En son Haydar Aliyev merhumun hayatıyla ilgili bindiği araba, kullandığı masa, kullandığı kalemler falan.
Evet.
En son bir kabartma haritaya giderse ulaşırsınız ve kabartma haritada önce bir karanlık vardır. Sonra bir tuşa bastığınız zaman bir tarafta Bakü, öbür tarafta Ceyhan görünür. Yani bu Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının güzergahıdır. Bu 1786 kilometredir. 1000 kilometre kadarı Türkiye'den, 300 kilometre kadarı Gürcistan'dan, 300 küsür kilometre kadarı da Azerbaycan hudutlar içerisindedir. Ve bu merhum Aliyev'in hayallerinden birisi. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı. Bu hayal öyle gerçekleşti ki 2006'da ilk petrol akmaya başladı. Bu hafta itibariyle 4500 tanker, 3,5 milyar varil petrol taşınmış. Yani Bakü'den Ceyhan'a 3,5 milyar varil petrol taşınmış. Bu inanılmaz bir rakam. Tabii onunla Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ticari ilişkilerin ilk atılan adımlardan birisiydi. Tabii ki ufak bir takım adımlar vardı. Nahçıvan, Iğdır arasındaki küçük ticari, özellikle tarımsal anlamdaki ticari ilişkiler, elektrik alıp vermeler vardı ama ilk büyük ticari adım Bakü-Tiflis-Ceyhan'dı ama onunla kalmadı. Şimdi TANAP hayata geçti. TANAP'la Bakü'nün doğalgazı Orta Avrupa'ya kadar gidiyor. Büyük borular da şeyden geçiyor. Adını söyleyeyim, Türkiye'den geçiyor. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu var. Yine büyük kısmı Türkiye'den, bir kısmı Azerbaycan'dan geçiyor. Bu çok çok önemli bir adımdır. İnsanlık için çok önemli bir adımdır. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz çevrim hattı var ki yıllar önce yapılmış bir çevrim hattı.
Evet.
Türkiye'de Azerbaycan'ın çok büyük yatırımları var. Star rafinerisi var, başka yatırımları var. SOCAR'ın çok büyük yatırımları var. Hakikaten bunlar Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin sadece kuru kuruya dostluk, kardeşlik, ya sen bizim kardeşimizin ötesine geçen ticari anlamda ve yakınlığı da sağlayacak adımlardır. En son tabii o vizeyle ilgili konuyu konuştuk. Vize de kültürel yakınlaşmayı ve ticari yakınlaşmayı çok artıracak. Dolayısıyla Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişki tek tarih, tek din, tek dil, tek kültürden neşet etmiş ama ticaretle, toplumsal bir takım adımlarla, bürokratik bir takım yakınlaşmalarla, birbiriyle öğrenci eğitimiyle ki Türkiye'de 21 bin tane Azerbaycanlı öğrenci var. Azerbaycan'da 5 bin tane Türk öğrenci var. Türkiye'de Azerbaycan'ın polisinin, askerinin eğitildiğini biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler sadece edebiyat kitaplarında değil, ileride ticaret, sosyoloji, psikoloji, siyasi tarih kitaplarında da çok geniş yer bulacak şeylerdir, ilişkilerdir. Tabii Nuri Paşa'yı anmadan olmaz. 1918'de 8 bin tane eğitimli askeriyle Bakü'ye gidip Gence'den başlayıp Bakü'yü fethedip Azerbaycan'ı tasalluttan kurtaran büyük komutanı rahmetle anmadan olmaz. Mehmet Emin Resulzade'den bahsetmeden olmaz. İlk Azerbaycan Bağımsız Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Daha sonra Türkiye'de, mezarı da Türkiye'dedir biliyorsun, Ankara'dadır. Allah rahmet eylesin. Onları anmadan olmaz. Dolayısıyla bizler de bugün var yarın yokuz. Asıl olan yarın tıpkı Mehmet Emin Resulzade gibi, Nuri Paşa gibi adı anıldığı zaman Allah ona rahmet etsin diye hayırla iade edilecek bireyler olmaktır. Dinleyicilerimizin de bu duyguda olduğunu biliyorum. İnşallah onlar da aynı yolun yolcusu olarak gideceklerdir. İlla bir madalya gerekmez. İlla bir nişan gerekmez. Neredeysek Türkiye ve Azerbaycan'ın bayrağını daha yukarıya çıkartmamız lazım ama madalya ve nişanla ödüllendirilmiş olmak da onurların en büyüğü. O yüzden ben Sayın İlham Aliyev'e çok teşekkür ediyorum. Bu konuyu destekleyen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Hakikaten onların desteği olmadan böyle bir madalyanın, nişanın olması mümkün değil.
Ne mutludur ki ben 7 yıl Dostluk Grubu Başkanlığı yaptım. Hala da Azerbaycan'la ilgili her adımda ben hangi problem gelirse, elimden ne geliyorsa onu yaparım. Bu arada tabii unutmamamız gerekiyor. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Sayın Hazar İbrahim'e çok teşekkür ediyorum. Yani her bir programa beni davet eder. Ona gönülden şükranlarımı arz ediyorum. Hakikaten çok çok önemli bir kardeşim. Azerbaycan ve Türkiye sevdalısı. O programlara bizi davet ediyor. Biz de gidiyoruz memnuniyetle bir güzel bir görev olarak o görevi icra ediyoruz. Azerbaycan'da çok sayıda milletvekili dostum var. Her birisi ayrı ayrı aradı beni. Azerbaycan'da çok sayıda telefon, mesaj trafiği geldi. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Erkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. O da dün beni aradı, tebrik etti. Ben ona teşekkür ediyorum. Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Yavuz Selim Kıran, bunlar her birisi benim gerçekten bu noktalardaki attığımız adımlardaki şeylerimiz, yol arkadaşlarımız. Hakikaten onlara ayrı ayrı gönülden şükranlarımı sunuyorum sizin vasıtanızla Tebriz kardeşim. Teşekkür ediyorum. Agah TV izleyicilere hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun.